Selamun Aleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. ANADOLU'NUN kıymetli kızı. Peygamberler öyle soluksuz mücadele etti ki nefes almadan en derin acıları yaşarken bile Allah'a olan saygılarından dolayı hep sabrettiler. Kaybedenler oldu. Kuyuya atılanlar, zindana atılanlar değil. ANADOLU'NUN kıymetli kızı, uyan. Ama şeytanın tüm tuzaklarını bilmesen de seni koruyan 8 yıldız vardır. Seni koruyan 8 yıldız vardır. O yıldızları bilen Hazreti Hızır Aleyhisselam ve Hazreti İdris vardır. O dilekleri bilir. Dünya karanlık hastalığa girmeden az zaman kala 28 deprem, 7 dağın patlaması olunca, çiçekler renk değiştirince, turuncu kelebek sana selam edince, işte turuncuda sır vardır. Sende tutku vardır. O tutku seni kuyudan çıkaracak. O tutku seni kuyudan çıkaracak ve seni en güzel papatya bahçelerine melike edecek. Allah seni ilk ruhlar aleminde mavi renkte yarattı. Şimdi zaman beyaz değil. Onu idrak etmek zor olsa da turuncu sende, sır sende, sır ruhunda, kadim ruhların anası, kadim ruhların anası, kadim ruhların anası. Sen de bu kirli dünyayı temizlemek için o güzel ellerinle her yeri temizlemek için hiç durmadan, yılmadan çalışan ruhların annesi. Temiz dünya kızı oldun. Sadece yıldızlar seni görür. Sadece çiçekler, sadece elmaslar. Nuh peygamberin sırrı. Sende sır, Tarık'ta sır. Tarık'ta ise yüce ruhta. Yüce ruh ise her yerde. Tarık'taki sır Nuh peygamberin sırrı önemlidir. Sende sır Tarık'ta, Tarık'ta ise Salimlerin korkulu rüyasısın. Sen işçilerin eylemi. Sen güzellikte peygamberin kızı Fatma. Gül gibi umut dağıtan rüzgar gibisin. Saygılarımla ANADOLU'NUN kadim ruhu, ANADOLU'NUN kıymetli kızı, artık gökyüzüne daha iyi bak. 8 yıldız sana gelecek. 8 tabak içinde az birkaç balık olsun. Bu önemli sırlarla dolu videomda anlatmak istediklerimi ancak bu kadar anlatabildim. Yani arkadaşlar, her bilgi, her kadim bilgi, her yeni açılacak olan dosya, her açılacak yeni defter, kitap, her ne varsa bu levh-i mahfuz dediğimiz kayıtta bazı bilgelikler vardır. Bunu en çok İdris Aleyhisselam bilir, Nuh Aleyhisselam bilir, Hızır Aleyhisselam bilir. Çünkü bunlar bazı sırlara vakıftırlar ve bugünkü insanların aslında hiçbir şey ya da diyelim ki batınla alakalı çok az bir bilgileri olduğunu anlatabiliriz. Ruhlar aleminden ve kuşlar alemine kadar ki olan ve karıncalar alemindeki ve arılar alemindeki birçok şeyi zahiri olarak bilseler de batini olarak bilmiyorlar. Onun için ANADOLU'NUN kadim kızı meselesi önemlidir. Ve Anadolu'dan öyle bir kız ortaya çıkacak ki kadim ruhların annesi meselesi vardır işin içinde. Yani bu mesele o kadar derindir ki, yani aslında bugüne kadar anlattığım bazı bilgiler vardır. Ancak ben bunları tek tek açmaya çalışıyorum. Arkadaşlar şimdi canlı yayınlarımızı yaptık. Herkese özel yaptık. Tabii ki herkes bizim bu konuşmalarımızı anlamaz. Yani aslında benim de hayatım biraz enteresan bir hayat. Ne kadar rüyalarımız doğru çıksa da insanlara bir şekilde dert oldu. Yani en yakın kardeşlerimize bile dert oldu yani. Bu çok enteresan bir meseledir. İsa Aleyhisselam insanları iyileştirdi veya gelecekten bilgi verdi. İnsanlara önemli bilgiler verdi ama nedense toplum tarafından rencide edildi ve hakaret edildi. Günümüzde de bu böyledir. Hz. Peygamber Efendimiz de aynı şeyler yaşadı. Siz de öyle şeyler yaşayacaksınız. İşte ANADOLU'NUN kıymetli kızı da aynı şeyleri yaşayacak.
Hani bütün bu maneviyatçı kişiler hep toplum tarafından, hani birçoğu da din adamları veya dindar kesim tarafından çok büyük bir yıpratılmaya maruz bırakılıyor. Bu dünyanın bütün kitaplarında geçer yani. Bütün kutsal kitaplarda geçer. Hani buradaki mesele de şudur. Sizin amacınız nedir? Amacınız şudur. Gizli bilgeliği açmamak, insanların özgürleşmesini istememenizdir. Yani şimdi istiyorsunuz ki tüm insanlar bir halka içinde size biat etsin. Biat yalnızca Allah'a olmalıdır. Onun için saltanatlarınızın aslında bir dabbeye bağlı olduğunu unutmayın. Bir dabbe. Bir dabbe gelecek ve Süleyman Aleyhisselam'ın krallığına nasıl son verdiyse sizin de krallığınıza son verecektir. Hayat bunu emreder. Bu önemli bir bilgidir. Bu bilgiler şöyledir. Kıymetlidir arkadaşlar. Yani eğer ki siz bu bilgileri bilmezseniz tam olarak anlayamazsınız. İşte ANADOLU'NUN kıymetli kızı bunu iyi anlamalıdır ve ruhların kadim anasıdır. Evet arkadaşlar. Artık bundan sonra herkese açık canlı yayınlar olmayacak. Elimizden geldiği kadar acil bir durum olmadan biz herkese açık canlı yayın yapmayacağız. Katıla üye olmak önemlidir. Değerli bilgileri artık yayma zamanıdır. Bu bilgelik önemlidir. Bazı Anadolu'dan çok önemli insanların çıkacağını biliyoruz. Bazıları Şira ile bağlantılıdır, bazıları Tarık Yıldızı ile bağlantılıdır. Az önce anlattığım bu videodaki kişi ise Tarık Yıldızı ile bağlantılıdır. Tarık Yıldızı bir gizemdir, bir sırdır. Sır da İdris Aleyhisselam'dadır, Nuh Aleyhisselam'dadır ve Hızır Aleyhisselam'dadır. Bunu bilirseniz konuya vakıf olursunuz. Ama siz onu bilmezseniz hiçbir şey bilemezsiniz. Yani şu anda bizim bugüne kadar anlattıklarım deprem haberleri ve 5 saat sonra olması depremlerine bir gün, iki gün veya çok enteresan bilgi, özel bilgileri ben size burada anlatmaya çalıştım ki inanasınız. Allah beni destekledi ki inanasınız ama inanmıyorsanız da o sizin probleminiz, benim değil. Ben elimden geleni yapıyorum. Bu bilgiler vardır. Bu bilgiler vardır. Siz benim geçmiş videolarımı da izleyebilirsiniz. Yeni gelen kardeşlerimiz eğer bir şüphede varsa içinizde o şüphelerinizi yenmeniz için size bazı imtiyazlar verilecektir. Ama şu anda bunu bilip de özellikle bu videolarımızı izleyip de halen bize kin yapanlar vardır. Yani bilip de yapanlar vardır. Bu çok enteresan bir durumdur. Bilmeyen, bilmeden yapan, bilmeden hakaret edenler ya da yanlış bir şekilde telaffuz yapanlar, onlar bilmeden yapıyor. Ben onları fazla yargılamıyorum. Çünkü bilmiyorlar, şahit olmadılar. Ama bir de bize şahit olup da Sebe suresi 14. ayette diyor ya, cinler gelecekten bilgi veremez. Hala bu konuyu cinlere bağlamaya başlayanlar, çalışanlar, işte bunları görüyoruz. Bunlar aslında Kur'an'dan haberdar değil. Onun için arkadaşlar bu bilgiler önemlidir. Turuncu rengi önemlidir. Size verdiğim bu bilgiler kıymetlidir ve mavi önemlidir bu meselede. Mavi ve turuncu önemlidir arkadaşlar. Saygılar ve sevgiler hepinizi bu geceki canlı yayınımıza ve mor gezegen Hazreti Hızır'la ilgili bu sırrı canlı yayında vereceğim. Bu birinci sırrı, Hazreti Hızır'ın birinci sırrını katıldaki canlı yayında vereceğim. Daha sonra ise İdris Aleyhisselam'a sırrını, daha sonra da Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın sırrını verip aslında bu konuyu daha da genişleteceğim arkadaşlar. Bu konu ANADOLU'NUN kadim sırrı meselesi şöyle olacak. Bunu bölüm bölüm canlı yayınlarda sorabilirsiniz bana. Katıla üye olanlar kardeşlerimize söylüyorum. Mecburi bir durumdur. Çünkü normalde herkese açık yaptığım canlı yayınlarda canlı yayınların konusu karışıyor ve bir şekilde karıştırıyorlar arkadaşlar. Küfürler, hakaretler, saçma sapan sorular, saçma sapan kelimeler oldu, şahit oldunuz ve daha fazla sürdürmemiz saçmadır. Zaten belirli 50-60 kişi katılabilecek canlı yayına. Gelenler de zaten bunların tekrarını izleyebilirler. Sorun yoktur. Herkese saygı ve selamlarımı iletiyorum. Mehmet Hoca da katıldaki canlı yayında canlı yayın yapacak ki daha güvenli olsun. Ben Mehmet Hoca ile röportaj yapınca röportaja mı bakacağım, yorumlarımı okuyacağım, engellemi basacağım. Onun için en güzeli bile rahat bir ortamda yayla yayla canlı yayınlarımızı yapacağız. Siz de kendi sorularınızı çok güzel bir şekilde sorarsınız ve biz de orada açıklamasını yaparız inşallah. Allah bizimle olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun arkadaşlar.